Dünyanın en büyük çöp yığını olarak bilinen Great Pacific Garbage Patch ya da Büyük Pasifik Çöp Yaması, Pasifik Okyanusu'nda bir atık birikimi alanıdır. Bu alan, okyanus akıntıları tarafından taşınan ve genellikle plastikten oluşan büyük miktarlardaki atıkların bir araya gelmesi sonucu ortaya çıkmıştır. Yapılan araştırmalara göre, bu dev çöp yığını, deniz yaşamı üzerinde ciddi bir tehdit oluşturmakta ve çevre üzerinde önemli etkiler bırakmaktadır. Çöp yığını, büyük ölçüde okyanus akıntıları tarafından taşınan atıkların birikimiyle oluşmaktadır. Plastik şişeler, ambalaj malzemeleri, denizde kullanılan ekipman parçaları gibi birçok farklı plastik malzeme bu alanda bulunmaktadır. Bu atıkların okyanusta parçalanmasıyla mikroplastik adı verilen çok küçük parçalara ayrılan malzemeler, deniz yaşamı tarafından solunabilir veya besin zinciri aracılığıyla alınabilir. Büyük Pasifik çöp yaması, çevre sorunlarına dikkat çekmek ve plastik atıkların deniz ekosistemine olan zararlarını vurgulamak adına küresel çapta bir endişe kaynağı olmuştur. Bu durum, çevre bilinci ve sürdürülebilirlik konularında toplumların farkındalığını